Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Lenovo H sıfır beş model kablosuz mıknatıslı kulaklığın incelemesini ve deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi her zamanki gibi öncelikle ürünümüzün fiyatından bahsedelim. Ürünün şu andaki güncel fiyatı yüz ile yüz on T L arasında değişiyor. E tabi malum kur, piyasa falan filan. O yüzden hani bu fiyatlara kesin bir şey diyemem. Zaten açıklamaya link koyarım, bakarsınız. Ben şu andaki yorumumu yüz T L civarındaki bir kulaklık için yapacağım. Kutusu bu şekilde. Yaklaşık kendisini bir haftadır kullanıyorum. Deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. E, kutu içeriğinden tabii ki ürünümüzün kendisi şöyle çıkıyor. Hemen. İşte burada bir adet bir paket var. Onu da ben göstereyim. Açmaya gerek yok. Kulak lastikleri çıkıyor. Üzerinde orta boy takılı muhtemelen. İçerisinde küçük ve büyük olmak üzere lastikler geliyor. Kendiniz takarsınız. Onu mutlaka ayarlayın. Bir adet kitapçık geliyor. Zaten bunlara bakmıyoruz. Bir de şöyle kısacık şöyle göstereyim. Bir micro U S B şarj kablosu geliyor. Neden Type-C değil demeyeceğim. Evet, Type-C olabilir miydi? Olabilirdi. Ama niye değil demek pek doğru olmaz. Şu piyasada yüz T L'lik bir ürün için. Onu da belirteyim. Ürünümüz bu şekilde. Şöyle bu kutu içeriğini falan bir kaldırayım. Ürün kendisiyle bir baş başa kalalım. Hemen şöyle bunları kenara koyalım. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Hemen ürünün tasarımından incelemeye başlayalım. Ürünün tasarımını ben çok çok beğendim. Ee, şu boyun kısmı esnek şu şekilde görüyorsunuz siz de. Gayet esnek bir yapısı var. Lastik böyle esniyor. Gayet güzel. Kalitesi de gayet iyi. Boyundan hani düşmesi imkansıza yakın. Gayet güzel arkadaşlar yani ki. Özellikle spor falan yapıyorsanız ben kesinlikle bu tasarımı e, tavsiye ederim sizlere. Hani bunun boyundan düşme ihtimali çok çok düşük. Tabi absürt bir hareket yapmazsak düşmez diye düşünüyorum. En azından ben düşüremedim. Gayet güzel. Gayet sevdiğimi söyleyebilirim. Yine boyunda duruyor ama e, durmasa bile şu şekilde burası yine mıknatısla şöyle göstereyim. Aynen şu şekilde mıknatıslarını yapabiliyorsunuz. Bu konuda da kendisini sevdim. Onun haricinde tasarım hakkında söyleyeceğim pek bir şey yok. Dediğim gibi burası esnek silikon gibi bir şey. Kulaklıklarımızı da şu şekilde tekrar gösterelim. Aynen böyle. Ben sevdim. E, gayet hafifler. Kulakta rahatsız etmiyor. Boyunda bu çok rahat. İnanın ki ben tasarımını çok çok sevdim. Bu konuda hani kendisine takdir ediyorum. yüz T L'ye bu tasarım ve bu kalite gayet güzel. Şimdi daha fazla uzatmayayım. Hemen buradan e, kumandasına geçelim. Burada bir ünite var. Burada mikrofon, L E D ışığımız, şarj yerimiz var.
Hatta şurayı açmaya çalışayım. Cihazda I P X beş var. O yüzden biraz sert yapmışlar ama açtım. Bu şekilde micro U S B ile şarj oluyor. Dediğim gibi Type-C gelmemesi normal. Gelse iyi derdik. Gelmese kötü diyemem bu fiyata, bu piyasada. Şimdi burada üç tane düğme var. Bunlardan kısaca bahsedeyim. Ayrıca mikrofon var. Ona da daha sonra geleceğiz. Şimdi öncelikle ortadaki düğmeden başlayalım. Buna uzun bastığınız zaman kulaklık açılıyor. Şu an bilgisayara bağlanabilir. Eşli zaten. beş saniye kadar basınca açılıyor ve ışık yanıp sönüyor. Kullanım esnasında da bu ışık on saniye gibi bir aralıklarla falan yanıp sönüyor. Bu birçok kişiyi veya az kişiyi rahatsız edebilir. Mesela şu an bağlandı bilgisayara. Biraz bekleyince göreceksiniz ki yanıp sönecek. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yanıp sönüyor. Tekrar beş saniye basınca kulaklığımız kapanıyor. Evet, kapandı. Bu düğmeye iki defa basınca en son aradığınız kişiyi arıyor telefonda. Zaten şu an siz bunları arka planda görüyorsunuz. Bir defa basınca aramayı reddedip cevaplıyor. Şarkıyı durdurup oynatıyor. Ee, üç saniye kadar basılı tutunca beş saniye değil de üç saniye basılı tutunca ise iPhone'da Siri'yi, Samsung'da Bixby asistanı veya diğer telefonlarda Google asistanı açıyor. Gelelim diğer tuşlara. Bu tuşumuz bir defa basınca bu tuşa sesi artırıyor. Uzun basınca bir sonraki şarkıya. Diğeri ise tam tersi. Bir defa basınca sesi kısıyor. Uzun basınca bir önceki şarkıya gidiyor. Yani kumandanın fonksiyon olarak kumanda gayet fonksiyonel. Ben beğendim. Üzerinde bir eksik yok. Şarkı geçişleri, ses artırıp azaltma, işte durdurup oynatma falan filan. Ben kumandanın özelliklerini beğendim. Bir eksiği yok. Onun haricinde burada bir mikrofon var. Mikrofon kalitesini hemen bahsedeyim gelmişken unutmadan.
Selam arkadaşlar. Bu ses kaydını Lenovo H sıfır beş kulaklık üzerinden alıyorum. Yani mikrofon bu şekilde çalışıyor.
Mikrofon kalitesi bence bu tür e, boyundan asmalı bir kulaklığa göre biraz kötü. Yani şu an bunun mikrofon kalitesi bir yüz elli iki yüz T L civarındaki T V S tam kablosuz kulaklık ayarında bence. Yani biraz daha iyi olabilirdi boyundan asmalı bir kulaklığa kıyasla. Zaten araya sesi koyarım. Günlük ev ortamında iş görür. Ben birkaç test yaptım ve yine birkaç kişiyle konuştum. Şikayet eden olmadı ama onun haricinde gürültülü ortamlarda biraz üzebilir. Yani birazcık daha iyi olabilirdi, onu söyleyeyim ama aşırı kötü değil. Şimdi gelelim ürünün e, ses performansına. Tasarım hakkında söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi ses performansı olarak ürünün ses kalitesi ortalama bir ayarda. yüz T L'ye ne çok iyi ne çok kötü. Tam ayarında. Bende e, O V dokuz yüz yirmi B L var. Yine mıknatıslı. Tabi böyle boyun asmalı değil. E, onun ile kıyaslarsam O V'nin ses kalitesi biraz daha önde.
Ovi'nin tizleri daha temiz geliyor. Bunun tizleri bir tık daha boğuk. Çok boğuk değil ama biraz daha boğuk Ovi O A dokuz yüz yirmi B L'ye göre. Onun tizleri daha temiz ve ses yüksekliği daha yüksek. Bunun ses yüksekliği ise orta seviyede. Ne çok yüksek ne çok düşük. Bazı kişiler artırma ihtiyacı duyabilir. Onu söyleyeyim. Ee, ama seste bir patlama çatlama yok. Mesela bu Ovi dokuz yüz yirmide de seste patlama bozulma oluyordu. Bunda o yok. Baslar ise gayet var. Hani kesinlikle baslar kendini hissettiriyor. E, temiz diyebilirim. En azından yüz T L'ye göre güzel. Dediğim gibi Ovi'ye kıyasla ses kalitesi temizlik olarak birazcık geride olsa da en azından çatlama patlama yok. Bunu söyleyeyim. Yani ses kalitesi bence orta. Ne çok iyi ne çok kötü. yüz T L'ye düşününce evet kabul edilebilir. Gelelim ürünün bataryasına. E, bu arada batarya geçmeden önce söyleyeyim. E, cihaz dışarıya ses vermiyor. Veriyor da çok az veriyor. Çünkü kulaklıklar silikonlu olduğu için taktığımız anda özellikle uygun lastiği takınca ses yalıtımı gayet iyi oluyor. Yine dışarıdan gelen sesleri de gayet azalıyor. Şimdi gelelim pil konusuna. Pil konusunda ürünün baya baya iyi olduğunu söyleyebilirim. Kendi yapmış olduğum testlerde sekiz saatin üzerinde bir, e, müzik dinleme süresi aldım. Son seste evet yanlış duymuyorsunuz sekiz saat. Bence gayet iyi, çok çok üst düzey bir pil performansı aldığımı söyleyebilirim. En azından yüz T L'ye kıyasla. Yine O V dokuz yüz yirmi ile karşılaştırıyorum. Onun pil süresi dört saatti. Evet, onun ses yüksekliği daha fazla. Daha yüksek ses demek daha fazla pil tüketimi demek ama, e, bence bu kadar fark olmaması gerekiyor. sekiz saatlik süre gayet iyi. sekiz saatlik süreye kıyasla ise şarj olma süresi iki saat. sekiz saat gibi uzun bir süre verdiği için bence iki saatlik şarj süresi de kabul edilebilir. Yani pek bir şey diyemiyorum. Çünkü sekiz saat gerçekten uzun bir süre. Pil olarak da bunu söyledim. Hızlı şarj desteği maalesef yok. iki saatte doluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim ürünün, e, bağlantı seçeneklerine. Üründe Bluetooth beş sıfır var. E, on metre menzil var. Çekim mesafesi gayet iyi. Ben bir kesilme, atlama, tekleme yaşamadım. O konuda memnun kaldım. Yine oyun testlerini araya koyarım. Tabii ki günlük kullanımda film, video izlerken bir gecikme yok ama rekabetçi oyunlarda P U B G gibi illaki gecikme olacaktır. O konuda yapacak bir şey yok ama beş sıfır olması da yüz T L gayet iyi. Yine cihazda I P X beş, e, su geçirmezlik sertifikası var. Özellikle spor falan yapıyorsanız, e, boyunda duruşu itibariyle çok uygun olduğunu söyleyebilirim. Yine su geçirmez olduğu için de bir sıkıntı yaşamazsınız.
Yani ürün bu şekilde. Atladığım bir yer olduğunu pek düşünmüyorum. Ses kalitesinden, pil ömründen, tasarımından, tuşların fonksiyonlarından ve Bluetooth özelliklerinden bahsettim. yüz T L'ye alınabilir mi? Özellikle tasarım ve pil ömrü bu kulaklığı yüz T L'ye alınabilir, e, tutuyor bence. Ses kalitesi de ortalama bir düzeyde olduğunu söylemiştim. Bence yüz T L'ye bu kulaklığı değerlendirip alabilirsiniz. Özellikle spor yapıyorsanız boyundan düşme ihtimali çok çok az. Tabi yorumlar sizlerin. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Başka bir video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.